Yılın son günleri bizi geride bırakan her şeyden sıyrılmak ve hayatımıza girmesini istediğimiz yeni güzelliklere yer açmak için iyi bir fırsattır. Bu çalışmamızda arınmayı ve böylece niyetlerini hayatına çekmen için enerjinin serbest kalmasını hedefliyor. Hayatında bağının kopmasını istediğin ve sana iyi gelmediğini düşündüğün her şeyle vedalaşman, yeni fırsatların kapını çalmasını kolaylaştırır. Bu yüzden bu çalışmayı yeni yıla girerken veya en azından yeni yılın ilk ayında yapman çok önemli. Bize gerekenler kağıt, kalem, içinde kağıt yakılabilecek bir kap ve rahatsız edilmeden geçirebileceğimiz otuz dakikalık bir süre. Haydi başlayalım. Arınma çalışması nasıl yapılır? Öncelikle rahatsız edilmeyeceğin bir yer bul. Yalnız kalman şart değil ama yanındaki kişilerin yazdıklarını görmemesi önemli. Böylece kendini sansürlemeden dilediğin gibi içini dökebilirsin. Yerine yerleş. Malzemelerini önüne koy ve kağıda arınmak istediğin şeyleri yazmaya başla. Yazarken dikkat etmen gereken noktalar şunlar. bir. Arınmanın teması her şey ama her şey olabilir. Örneğin kötü bir alışkanlık, geçmiş bir travmanın verdiği kötü his, aşk acısı, tutunulan öfke, artık faydası olmayan davranış modelleri, kısaca duygusal ve zihinsel alanını işgal eden her şeyi bu çalışmaya konu edebilirsin. iki. Yazını ben dilini kullanarak yaz. Örneğin ben Didem Çiloğlu, falanca kişinin bende bıraktığı suçluluk hissini bırakıyorum. üç. Yazarken aklına gelen tüm detayları ve altta yatan derin unsurları yazına ekle. Sen yazdıkça arınmak istediğin duygu, düşünce veya durumun birden fazla yönü olduğunu keşfedebilirsin. Sorunun başka katmanları sen düşündükçe önünde açılmaya başlayabilir. Bunların hepsine yazında yer ver. Örneğin, ben Didem Çiloğlu, falanca kişinin bende bıraktığı suçluluk hissini bırakıyorum. Şimdi fark ediyorum ki nezaketim yüzünden bazı insanlar benden gereğinden çok şey talep edebiliyorlar. Onlara hayır diyebilirim. Hayır demenin bende suçluluk hissi bırakmasına bir son veriyorum ve şu ana kadar bundan dolayı yaşadığım suçluluk hislerini bırakıyorum. Eğer aklına bir detay gelmezse hiç sorun değil. Arınmak istediğin şeyi tek cümle ile yazabilirsin. Böyle yapman çalışmanın eksik kalacağı anlamına gelmiyor. Sorunun derin unsurları o an için sana açık olmayabilir veya keşfedilecek hiçbir unsur bulunmayabilir. dört. Arınma çalışması için tek bir konu seçebilirsin veya istediğin uzunlukta bir liste yapabilirsin. Seçim sana kalmış.
beş. Aklına ilk gelenler genelde en öncelikli çözüme ulaşılması gereken meselelerdir. O yüzden aklına geldiği sıra ile yazman iyi olur. altı. Bazen aklına hiçbir şey gelmeyebilir. Elinde kalemle zihnin boş bir şekilde kalabilirsin. Hemen bırakılacak bir şey olmadığına veya hepsini yazıp bitirdiğine kanaat getirme. Elinde kalemle bırakma niyetiyle dururken hayatında başka nelerden kopman gerekebileceğini tara. Bazen unutulmuş bir rüyayı hatırlar gibi ansızın aklında bir fikir belirebilir. Bunları yazarak hissettiğin ama tam ifade etmediğin için karanlıkta kalan, karanlıkta kaldığı için de es geçilen, görmezden gelinen enerjilere açığa çıkarma fırsatı veriyorsun. Öyle ki sadece şu listeyi hazırlamak bile içini büyük bir hafiflik duygusu ile dolduracaktır. Listenin tam olduğunu hissettiğin zaman önünde listen ve yakma kabınla birlikte en rahat meditasyon yaptığın pozisyonu al. Derin birkaç nefes alarak zihnini sakinleştir. Gözlerini kapat. beş dakikalık bir meditasyon yeterlidir. Zihnin iyice rahatladığında gözlerini yavaşça aç. Meditatif halden çıkmadan listeni eline al ve yavaş yavaş listenden parçalar kopararak yakma kabının içine at. Bu eylemi meditasyonun bir parçası olarak düşün. Her kopardığın parça ile orada yazan durumun da içinden parça parça koptuğunu hisset. Kağıdın yırtılma sesini duy. Parçaların kabın içinde yavaş yavaş biriktiğini gör. Kağıdın yırtılması bittikten sonra onları yak. Çakmakla uğraşmaktansa bir kibrit yakıp kabın içine atmanı tavsiye ederim. Kağıtlar yanıp kül olana kadar onları seyret. Son parça da yandığında çalışmayı tamamlamış oluyorsun. Kabın içindeki külleri camı açarak rüzgara savur ve savururken kendimi yeni yılda bana gelmesini istediğim güzelliklere açıyorum de. Çalışmayı uyguladıktan sonra lütfen sonuçları yorumlar kısmında bizimle paylaş. Bu arada sevgili mistik yolcanlar, ben Didem Çiloğlu. Hepinize titreşiminizin yükseldiği ve farkındalığınızın tüm niyetlerinizi size kolaylıkla getirdiği bir yeni yıl diliyorum. Bu vesileyle küçük bir uyarı yapmak isterim. Lütfen sosyal medyada sıklıkla karşılaşılan yeni yılın zorluk ve felaketler getirebileceği yönündeki mesajları dikkate almayın çünkü dikkatiniz en büyük gücünüzdür. Dikkatinizi hep olumlu duygulara odaklamayı ve diğerlerini göz ardı etmeyi bir alışkanlık haline getirin. Dikkatiniz nereye giderse enerjiniz orada yoğunlaşır ve onu hayatınıza davet edersiniz.
Ben Cem Çiloğlu. Ben de hepinize mutlulukla, sağlıkla ve huzurla dolu yeni bir yıl diliyorum. Bolluk ve bereket hem sizin hem de ülkemizin yeni enerjisiyle uyumlansın. Kendinizi geliştirmek adına adımlar atmayı ve ruhunuza iyi gelen seçimler yapmayı bu yılın önceliği yapın. Sevgi ve ışıkla kalın.
Sevgi ve ışıkla kalın.